Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir kat kat rulo çörek yapıyoruz. Arkadaşlar 1,5 su bardağı sütümüz, yarım su bardağı suyumuzu koyduk. Güzelce ılıttık. Hemen üzerine bir çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Bir paket mayamızı ilave ediyoruz arkadaşlar.
Şekerimizi iki elden bir,
Tuzumuzu ve yumurtamızın beyazını ilave ediyoruz. Annem güzelce hamurumuzu yapsın. Ben de sizlere en son kıvamını göstereyim. Arkadaşlar çöreğimizin hamuru hazır. Çok güzel oldu. Bizler 6 su bardağı un artı 2 yemek kaşığı dolusu un kullandık. Sizler her videoda söylüyorum zaten. Kontrol eklemekte fayda var. Hamurumuz güzelce kabarsın. Sizlere yaparken göstereyim. Arkadaşlar hamurumuz geldi. Çok da güzel oldu. Şimdi hemen annem bezelerimizi yapsın. Sizlere göstereyim. Kalıp gibi düştü.
Anneciğim beze yapmayacağım. Sadece bunu. Hatta hiç beze bile yapmayacağım anneciğim. Bunun içinde yok.
İkiye mi ayıracağız?
İkiye de ayırmayacağım. Bunu güzelce şimdi açacağım annem.
Merdaneyle açalım güzelce.
Evet.
Soğan arasına tereyağı süreceğiz değil mi anne?
Evet anneciğim. Böyle çevire çevire açacağım anneciğim.
Annem güzelce açsın. Sizlere göstereyim. Arkadaşlar bezemizi görüyorsunuz. Annem bu şekilde kocaman açtı. Şimdi eritmiş olduğumuz tereyağımızı her tarafına süreceğiz. Kat kat.
Burayı güzel bir gösterelim anneciğim.
Süzme yoğurtlu.
Biraz önce el mayasını getirmemiştik. Hemen geldiği gibi yaptık. Şimdi bunu katlayacağım. Ondan sonra el mayasını getireceğiz arkadaşlar. Kollarım hep un anneciğim.
Olsun anne, hamur açtım. Süzme yoğurtlu kat kat rulo çörek yapıyoruz bugün.
Evet anneciğim. Çok pratik oluyor biliyorsun anneciğim. Hemen küçücük bir hamur yoğuracağız. Misafirlerimiz gelene kadar yapacağız. Misafirlerimize tazecik tazecik sunacağız arkadaşlar.
Ben ona dokunamıyorum anne. Ben nasıl yapacağım?
Sen de yağda açabilirsin anneciğim.
<laughs> Arkadaşlar ona hiç dokunamıyorum. İlk defa dün bir poğaça yaptım kendim. Onu da nasıl yaptım bir bana sorun.
Evet.
Şimdi hemen
Böyle yapacağım anneciğim.
katlıyoruz.
Evet.
Orayı da yağ süreceğiz. Yağlı oluyor gibi görünüyor ama yağlı değil arkadaşlar.
Yok.
Başka yağ kullanmayacağız zaten.
Evet.
İç harcını sürüp rulo yapıp ekmeklerimizi pişireceğiz fırında.
Çok harika bir tarif arkadaşlar.
Birazdan Buğra okuldan gelir.
Gelsin anneciğim.
Saf şeklini getiriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Açmış olduğumuz yufkamızı.
Birazcık dinlendireceğim arkadaşlar. Bir 10 dakika, 15 dakika tekrardan açacağım.
İşlem bu kadardı arkadaşlar.
Evet, şimdi dinlenmeye bırakıyorum anneciğim.
Güzelce dinlensin, bezemeyi sizlere göstereyim. Arkadaşlar hamurumuzu güzelce dinlendirdik. Şimdi annem açmaya başladı. Merdane yardımıyla görüyorsunuz. Güzelce açıyoruz. İncecik olacak değil mi anne?
Evet anneciğim. Büyütebildiğim kadar büyüteceğim.
Hepsini yapalım, sizlere göstereyim. Arkadaşlar ekmeğimizi güzelce açtık hamurumuzu. Şimdi süzme yoğurdumuzu süreceğiz güzelce her yerini, daha sonra rulo yapacağız. Anne buradan ortadan ikiye mi? Böyle çok böyle kalın olmaz mı? Çok büyük açtın çünkü.
Orta ikiye de bölebilirim anneciğim.
Çok güzel.
Bölerim evet. Bayağı bir çok açtım çünkü.
Çok büyük açtın.
Evet. İkiye bölerim anneciğim. Ona göre yaparız.
Güzelce annem sürsün. Süzme yoğurdumuzu sizlere göstereyim. Arkadaşlar rulomuzun bir tarafını yaptık. Şimdi annem hemen bu taraftan yapıyor. Bizler bütün açtık. Sizler dilerseniz iki beze halinde de yapabilirsiniz. Annem hepsini açtı.
Evet anneciğim.
Bu şekilde
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Çok harika bir tarif.
görüyorsunuz. Şimdi bu tarafta birleştireceğiz. Ortadan ikiye kestik miydi? Böyle yan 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 kesip fırına da pişireceğiz. İnşallah hepsini yapsın annem, sizlere gösterelim. Güzelce rulo yaptık arkadaşlar. Bu şekilde annem kesiyor. Şu şekilde. Dur anne biraz şöyle ileriden göstereyim. Katlarını görüyorsunuz.
Çok harika oluyor anneciğim. Tabii ben bir de düzenli kesebilirsem bir büyük bir küçük. Böyle hepsini keseceğim. Tespimize sıralayacağız. Üzerini yağlarken gösterelim anneciğim.
Arkadaşlar güzelce tespimize sıraladık. Üzerine şimdi haşarı serpip ısıtmış olduğumuz fırınımıza veriyoruz. Güzelce pişsin, sizlere göstereyim. Arkadaşlar kat kat çöreğimizi görüyorsunuz. Çok güzel, böyle katları da belli oluyor. Güzelce kızarsın, sizlere göstereyim. Arkadaşlar kat kat süzme yoğurtlu çöreğimiz pişti. Rulo çöreğimiz görüyorsunuz katlarını. Çok da güzel oldu.
Hemen böleceğim annem.
Annemin elleri.
Tabii yanmazsa.
Anne biraz bu tarafa geçirirsin.
Yanmazsa böleceğim dedim ama Bölemiyorum anneciğim.
Anne sen kayınvalidenden korktuğun için o yüzden dokunamıyorsun. Bir de bana bak, görüyorsun nasıl açıyorum.
Evet, çok güzel oldu arkadaşlar.
Bu şekilde.
Harika oldu.
Annemin eline sağlık. Sizlerin de şimdiden ellerinize sağlık. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu güzelliğimizle baş başa kalın.